Dostlarım herkese selam. Bugün sizlere Paribu'nun Bitcoin Pizza Günü'ne özel 350 TL kazandıran etkinliğinden bahsedeceğim. Hemen şunu belirteyim. Bu etkinlik sadece Türkiye kullanıcılarına özel. Eski kullanıcılar da yukarıda görmüş olduğunuz gibi yeni yasal düzenlemeler gereği, yani yeni sistemde kimliğini doğrulamadıysa faydalanabilecekler, bilginiz olsun. Yani endişe etmenize gerek yok. Şimdi pizzalar yenilmeye hazırlanıyor. Bakın başlamasına 18 saat var. Burada size 350 TL'lik kod veriyor. Yani Telegram'da 350 TL'lik pizza yeme durumumuzu açıklamamın sebebi bundan dolayıydı, o postun nedeni. Bu 350 TL'yi çekemiyorsunuz. Yemek sepetinden pizza siparişi verirseniz o indirim olarak düşüyor. Evet, şimdi burada etkinlik detaylarını kısaca anlatmak istiyorum. Bakın 19 ile 22 Mayıs tarihleri arasında burada bulunan kodları alabileceksiniz. Etkinlik şartlarında şu. Son 30 günde Paribu'da 1000 TL'lik Bitcoin alım satımı yapan ve güncel hesap doğrulama sürecini tamamlamış olan kullanıcılar faydalanabilecekler. Burada hemen fırsatlar kısmına geleceksiniz. Bakın fırsatları gör var ana sayfada. Tıkladık. En üstte pizzalar yenilmeye hazırlanıyor diyor. Buraya geldik. Burada kodu al butonu çıkacak zaten başladığında. 4 gün boyunca bu geçerli olacak ve 4 gün içerisinde 100.000 kişi bu kodu alırsa kampanya biter. Bu yüzden bugünden bunu yapabilirsiniz. Bu sayede dostlarım 350 TL'lik kod gelmiş olur. Nasıl kullanıldığını da anlatıyor. Yemek Sepeti mobil uygulamasına gidin. Sipariş vermek istediğiniz pizzayı sepetinize ekleyin. Sepetim adımında hediye kodunuzu girin ve sepetinizi onaylayın diyor. Durum bundan ibaret. Şartlar ve koşullara bakalım. Burada tüm detayları zaten yazıyor. Hediye pizza kodları 19 Mayıs'tan itibaren Yemek Sepeti'nde kullanılabilecek. Bilginiz olsun. Son 30 günde 1000 TL'lik Bitcoin alan ve güncel hesap doğrulama sürecini tamamlamış olan kullanıcılar faydalanabiliyorlar. Bu konuda da yanlış yapmayın. Bu şekilde bir kampanya mevcut. Yemek Sepeti uygulamasında 31 Mayıs'a kadar geçerli olacak bu kodlar. Bilginiz olsun. Yani kod verildiği gibi bunu 31 Mayıs'a kadar kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde detaylar anlatılmış. Kodun alınmasından önceki 30 gün içinde Paribu platformu üzerinden 1000 TL Bitcoin alım veya satımı yapan ve kimlik doğrulama işlemlerini tamamlamış olan kullanıcılar faydalanabilecekler. Detaylar bunlara. Çok da başka bir şey yok. Yani burada ne yapıyorsunuz? <clears throat> Paribu uygulamasını indirdiniz.
Paribu'ya kaydoluyorsunuz. Kimliğinizi doğruluyorsunuz. Eski kullanıcılar da buradan doğrulamaya başla deyip kimliğini doğruluyorlar yeni sistemde. Buraya 1000 TL yatırıyorsunuz dostlarım. Sonrasında paranızı geri çekebilirsiniz. Burada bir problem yok ama kodu aldıktan sonra çekerseniz daha mantıklı olabilir. Belki ödül gelmeme durumları, kod gelmeme durumları olabiliyor. Olmaz da hani garanti olsun diye söylüyorum ben bunları. Ufak tefek şeylerden dolayı ödülleri kaçırmayın diye söylüyorum. Cüzdana geldiniz. Buradan Türk lirasını seçtiniz. TL'ye yatır dediniz. Hangi bankayı kullanıyorsanız. Ben Ziraat'i kullanıyorum. Buraya hemen hesabınızı doğruladıktan sonra IBAN çıkıyor. 1001 TL atın, yani 1010 TL atın. Bitcoin'i bir kere alın, bir kere satın. 520 TL de yatırıp aynı zamanda 520 TL'li bir kere alım satım yaparsanız da bunu kabul edebilir. Ama 1000 TL'lik alım demiş. Hacim istememiş. Bu yüzden 1000 TL daha sağlıklı olacaktır. Derseniz ki o kadar bütçem yok, bu şekilde oluyor. Öyle de yapabilirsiniz ama dediğim gibi garanti olması açısından bu şekilde ilerlemeniz daha mantıklı olacaktır. 1000 TL'yi buraya atıyorsunuz. Bir kere gelip piyasalardan bakın hemen burada piyasalar, Bitcoin zaten en üstte. Al deyin. Hemen limitten birim fiyatı piyasadan da hızlıca alabilirsiniz. %100'ünü seçin buradan. İşte bakın şu an 0 var. Burada %100 çıkar. Alış emri ver deyin. Buradan gelip yine toplam fiyat diyor. Piyasa miktar yazarsınız. Satış emrini verirsiniz buradan. Elinizdeki Bitcoin'i satarsınız. Bu şekilde alım satımınızı gerçekleştirin. Sonrasında paranızı çekebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Al sata tıklayıp ana sayfadan bu şekilde de kolayca alıp satabiliyorsunuz. Ama emir tahtasından satmak daha kolay olur derseniz de o da neredeydi? BTC'ye tıkladık. Evet bakın buradan al derseniz aynı mantık burasıymış. Bu şekilde bu kadar alamayız tabi. 1000 TL'lik aldınız. Sat kısmına geldiniz. Yine buradan 1000 TL'lik sattınız dostlarım. Bu şekilde işlemi halledersiniz ve paranızı çekerseniz kodunuzu da fırsatı gör kısmından buradan alıp yemek sepetinden siparişinizi verip kodunuzu kullanırsınız. Bu tür kampanyalar gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Telegram kanalımda bunları paylaşıyorum. Mutlaka orada olmuş olun. Hoşça kalın.